Kızlar. Ne yapıyorsunuz siz?
Baba dedi.
Bay bay mı gidiyoruz? Pazara mı gidiyoruz kızım?
Aka.
Ablaların elini mi tuttun sen?
Aka.
Aa, terlikleri de varmış kızımın. Terlikleri de varmış, terlikleri de varmış. Ne annem?
Aba.
Abla, evet ablanın elini tuttun kızım sen. Ay, nereye geldik? Pazara mı geldik?
Aç bir tanecik varsa alalım.
İhsaniye köy pazarı. Var mı çilek? Kızım. Kızım.
Bakma.
Evet, kavun. Kavun, karpuz. Kızlar. Bay bay yapın bir tane.
Bye bye.
Bay bay. <laughs> Seni uykudan mı uyandırdılar? Köylü ablamız Ayşe ablanın yanına geldik. Çilekleri, ahududuları hepsi orijinal.